Hey selam, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber uzun zaman aradan sonra Ormanda doksan dokuz gece oynuyoruz da. Bu ne? Bu ne? Şeker. Aldık. Burada da bir tane daha şeker var. Alalım. Evet. Birisi düşürmüş olmalı. Ama ben düşürmedim asla. Şimdi hemen oyuna girelim ve Allah dur. Dur. Heh, tamam oldu. Oradan gidiyor ve hiçbir şey yok. Oyuna başlayalım. Hızlıca. Orman doksan dokuz gece hayatta kalmaya çalışacağız kısacası. Hı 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 hı. Uuu. Başladı. Hemen şurada dursun hemen. Solda sandık var. Hemen. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yemeklere ihtiyacımız yok. Olamaz. Sadece bir ağaç. Solda gördüğünüz gibi bir ev var. Hemen oraya gideceğim. Allah ya. Hop, şunu şuraya alsam. Metal alalım. Ama bence almamalıydık. Neyse bir şey olmaz. Sandıklar. Keşke kurt kürkü çıksaydı. Çıkmadı. Hmm. Lan. Garip. Umarım iyi çuval çıkar. Aldık, tamam.
Hop, bunu götürmek. Gel lan sandalye. Kapı koluna yapışmışsın. Açlık sorunu görmüyorum çünkü etraflarda balkabağı yetişiyor. Gördüğünüz gibi. Görün de söylüyorum. Evet, evet. Biz az önce buraya gitmedik mi? Gitmemişiz. Umarım bu sandıktan güzel bir şey çıkar. Çıkmazsa yine kötü. Açalım, iyi çuval, iyi çuval, iyi çuval. Çıksın bakalım iyi çuval. Tüfek mi? Yeter. Sinirlendim. Tüfek mermisi al. Kırık fan. Yine tüfek mermisi. Açalım. Güzel bir şey yok. Hemen geliyorum. Aa, kış biyomu. Önceki videoda şu kar ayısından alamadım. Ay, kutup ayısı, kutup ayısı evet. Alamadım. Bu sefer alacağım. İnanıyorum. Güveniyorum. O beni öldürmüştü. Onun yüzünden ölmüştüm hatta. Bu sefer onu öldüreceğim ve intikamımı alacağım. İnşallah öldürürüm. Onu öldüreceğim. Evet lan. Öldüreceğim. Daha videoda ne konuşuyorum ya. Solda gözetleme kulesi. Hemen hemen. İyi çuval tam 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 tam. Çok rahatız. Burası sarı. Aa, düşmüş. Hmm. Hemen tüfek mermisi. Yukarı radyo. Kömür ve sandık. Okullar nasıl geçiyor bir soralım. Vallahi benim iyi geçiyor. Kötü de geçiyor desek o da yalan olmaz. Ya güzel geçiyor. Sınavlar başlayacak. Bu kötü bir his. Çalışmak çok zor. Zor. Hele ödev yapmayan. Ödev yapmayan demiyorum. Ödevleri çoğunlukla yapmayan birisi kesinlikle derslere çalışmakta zorlanır. O da benlerden birisi.
Kömür ve çöp kovan. Kırık. Arkamdan üç tane kurt. iki. Ve sandık. İkinci günden haritamız kaçıncı level bilmiyorum. İyi balta kötü. Ama vurdu. Allah kaç kaç kaç. Öleceğim. Bak. Arada ne kadarca fark var. Roket ben niye kullanıyorum ya? Dur. Hemen uzaklaş uzaklaş. Of. Buradan da kömürümüzü alalım. Ve yandan devam edelim. Bak şurada. Hatırlıyorum. Evet evet. Uzaktan öldürelim ve sandığımızı açalım. Allah gelme gelme buraya. Galiba kullanamıyorum. Lan. Allah'ım. Gideceğiz, gel buraya. Bir bal kabağı. Uzaktan vuruyordu. Öldü. Teşekkürler. Sandıktan bandaj çıksın. İnanıyorum bandaj çıkacak. Üzgün. Tamam. O mezarlık yeri de bulduk. Oyuna şey gelmiş ya. Bir tane mezarlık yeri. Ve ben de buldum. Arkamızda kalıyor. Ben de mum yok. O yüzden bu şeylere gitmiyorum. Ya mumu bulama, bulamadım ben mumu işte ya. Mum bulamadım. Bulamadım, benim suçum değildi. Kendinin suçlu olmadığını. Ayı cesedi hayır. Ayı buraya. Ülküz. Hemen buradan bayağı bir yakıt toplamışım bu arada. O çok doğru. Bunlarla bakalım kaç yapacağız. Ve seksen iki. Ağaç kasacağım. Ve bunları oraya koyacağım. Hop. Onları dik. Aynı yere diksem de daha iyi olur. Ama hemen hızlı olsun. Çok uzun video yapacak mıyım orasını bilemem.
Hop. Verdik mi? seksen iki yok olmaz. O kadarca fazla odun uğraşacağımızı aldık. Odun harcayalım. Tamam, olur. Kaç odunumuz var? Bir yirmiye bunu da yapalım. Gel. on bir on metal. Zaten yiyecek sorunu olmayacak. İnanıyorum da dur bir dakika, ben nereden geldim? O mezarlık şeyini bulacağız. Evet, buradan buradan. Büyük ihtimalle buradan. Evet. Ha, gördük. Mezarlık yerine geldik. Ha, buradan ilk önce kömürümüzü alalım. Burada tarikatçılar mı var? Umarım yoktur. Telefonun kastığından dolayı üzgünüm ama kasacak. Alfa kurt, alfa kurt. İki saat işimi alacaksın şimdi. Aa, uzaylı şey de var. Tamam. He, göllerden diyor. Ben havadan diye anladım bu. Nasıl anladıysam. Geri geldi, geri geldi. Bandaj al. Kömür al. Gir. Tüfek var. Mermileri topla. Hazırlan, go. Bandaj kullanmak zorunda kalabilirim. Büyük ihtimalle kalmayacağım. Sağdaki eve girmedik, tamam. Tamam, bu sandığımızda açalım. Bak alfa kurtlar burada, üç tane. Şu anda beni görüyorlar ama dokunamıyorlar. Oo, medkit. Güzel. Var mı güzel bir şey? Mermi. Olur. Gelme gelme alfa alfa gelme. Gelme, git buradan. Basketbol yerini de bulduk. Mızrak çıksın. Bir dakika. Bandaj bir tanesini kullan o zaman.
Lan gitsene. Heh. Ya bak. Kullandım. Saymıyor. Vallahi bugünlük video bu kadar olacak gibi ya. Çok kötü konuşamadım. Bak kutup ayısını yine öldüremedim. Ama öldüreceğim ben. İnanıyorum. İnanıyorum. Öldüreceğim. Bir videoda yapmayayım. Bir turda oynamayacağım. Şimdi evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Zaten kötü oldu. Zaten çok da bir şey konuşmadık. Çok kısa bir video oldu. Ama bunun uzun video hali gelecek eminim. Aa, Alfa Kurt aramda çok mesafe vardı ve beni öldürdü. Evet, şaşırmak kolay değil. Bugünlük videomuzu sona erelim. Böyle oldu ya. Böyle oldu. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten kısa oldu ama büyük ihtimalle yarın veya yarından sonra tekrardan video atacağım. Zaten video atmam düzensiz. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.